Selamlar.
Selanik'ten günaydın.
Selanik'ten günaydın. Biz bugün Selanik'teyiz.
İlk önce Atatürk'ün evine gitmek istiyoruz ama sanırım tadilatta diye duyduk. Bakalım tadilatta değilse içine de gireceğiz ama tadilattaysa en azından dışından bir çekim yapalım istedik. Selanik'in İzmir'e benzetildiğini duymuştum. Biz gerçekten çok benzettik.
Bayağı bir bildiğiniz İzmir Kordon yani.
Yani ev yapıları bile benziyor. Şu an sanki İzmir Kordon'da gibiyiz. Şu tarafta da sanki bir konak bir yer var.
Sol taraf sanki Göztepe tarafı gibi öyle bir yer yani.
<laughs> Evet, şu karşı taraf. Bakalım içeriki caddeler, sokaklarda benziyor mu? Birazdan göreceğiz.
Dedik ki bizim Hünkâr Beğendi ile burayı bir kıyaslayalım. İstihbarata göre.
Ve belirlediğimiz yer tesadüf bu girdiğimiz yol üzerindeymiş. Bence oraya gidip bir tadına bakalım. Havalimanına gitmek için hangi duraktan bineceğinizi de gösterelim. Hmm, çok güzel.
Harika. Yani
İnanılmaz güzel. Şimdi yol üstünde Aristoteles Meydanı'ndan geçtiğimiz için bu yeri bir gösterelim istedik size.
dün akşam biz bayağı bir geç geldik. O yüzden de çekim yapma şansını bulamadık ama geldiğimizde geç de olsa buraya geldik. Herkes burada meydanda. Yeme içme yerleri. Zaten şehrin sanıyorum bu civarı en hareketli kısım. Geç saatlere kadar insanlar sokaklarda.
Atatürk Müzesi merkezden biraz yürüme mesafesi olduğu için yirmi yirmi beş dakika kadar. Tabii yol üzerinde bir sürü yer keşfediyoruz.
Ama keyifli güzel yollar ya. Güzel sokaklar, güzel caddeler.
Evet. Bence de akıyor. Yani şu an evinin önündeyiz. Maalesef tadilatta. Burada Türkler vardı.
Üzgünüz ya.
E, kafe sahibi, onlarla görüştük. yirmi dokuz Ekim'e yetiştirmeye çalışıyorlarmış sanırım.
En azından içeride tadilat vardır diye düşündük. Dışarıdan en azından fotoğraf çekiniriz diye ama dışarısını da komple kapatmışlar. Üzgünüz.
Tabii ki tadilat olsun da <laughs> niye bizim geldiğimiz zamana denk geldi? Neyse, kısmet.
Bir dahakine geleceğiz.
Otelin oradan Atatürk Müzesi'ne haritayla geldik ama dönüşte rastgele gidiyoruz. Bir cadde bulduk. Caddenin sonu denize çıkıyor. Denize çıkıyorsa buluruz oteli de dedik.
Yani yukarıdan direkt aşağı indiğiniz zaman da zaten kordon boyuna çıkacaksınız.
Yol üzerinde eski Bizans'tan kalan surların olduğu alan da var. Burayı böyle koruma altına almışlar.
Eskiden evet. Surlar varmış.
Aşağı kadar devam ediyor.
Evet, denizde şurada.
Yolun sonu deniz.
Sabah otelde çok güzel bir kahvaltı yaptık ama daha önceki videoları da izlediyseniz Bugatsa'yı çok seviyoruz. Özellikle Alpay.
Peynirisi de çok güzel, kremalısı da çok güzel.
Yani daha önce Samos'ta yedik, Kos'ta yedik, Atina'da yedik ve en çok, evet ama en çok Samos'takini beğenmiştik.
Atina'da yedik. E, Sakız'da da yedik.
Ama Bugatsa'nın Selanik böreği olduğu söyleniyor. Yani asıl yeri Selanik. Bakalım buradaki Bugatsa nasıl? Biz onu denemek istiyoruz bir de.
Belirlediğimiz bir yer var. Bir oraya gidip e, tadına bakacağız.
Ve belirlediğimiz yer tesadüf bu girdiğimiz yol üzerindeymiş. Bence oraya gidip bir tadına bakalım.
Bugatsa yiyeceğiz. Karşıda. Gidelim bakalım. Giannis Bugatsa'sını yiyelim.
Bugatsalarımız geldi. Neli bunlar Alpay Bey?
Ya klasik peynirli ve haliyle kremalı. Ee, böyle tadım olsun diye söyledik. Beğendim, güzel. Yani <laughs> kesin bilgi.
Kesin Tamam, kapatıyorum o zaman.
Ağzım yandı biraz. <laughs> İkisi de güzel. Kremalısı da güzel, peynirlisi de güzel. Bence Samos'la, ya belki de orada ilk deneyimlediğimiz için onun, onun peyniri daha farklıydı Samos'takinden. Daha be-, beyaz peynir. Burada biraz daha ezine peyniri vari bir peynir olduğu için daha erimiş bir durumda. Diğeri daha beyaz peynir, böyle ke-, feta gibi peynirdi.
Feta gibiydi o.
O yüzden onu da ayrı ama bu ikisi de güzel bence. Yani bunu beğendim. Bu arada dondurma yemek isterseniz Selanik'te sıcaklarda özellikle ve sıcak Bugatsa'nın ağzınız yandıysa serinlemesi için karşıda bir dondurmacı var. Nihan Hanım. Ve bu dondurma güzel bir dondurma. Biz çok fazla dondurma sevmediğimiz için deneyimlemedik ama aldığımız istihbarata göre <laughs> teşkilattan aldığımız bilgiler doğrultusunda dondurmaları güzel.
Teşkilattan.
<laughs>
Teşkilatın numarasını gönderin bana ya.
Şimdi Selanik'teki Ayasofya Meydanı'na ve Ayasofya Kilisesi'ne geldik. Bakalım buradaki Ayasofya nasıl? Şu anda Ayasofya Meydanı ile Aristoteles Meydanı'nın kesiştiği bir noktaya geldik üst kısımda. Geziyoruz. Tabii pazar olması nedeniyle Selanik'e demiştik ya, İzmir'e benzerliği. İzmirli ne yapar? Hafta sonu pazar günü denize gider. E, Selanikliler de muhtemelen denizdeler.
Bazı yerler kapalı.
Ee, dışarıda olanların birçoğu turizm.
Neredeyiz? Kordonun boyundayız. Bu sıcak havada ne yapalım? Kalamari ve bira yapalım. Afiyet olsun.
Gün bitmedi. Henüz. Daha ortasındayız ama biz dokuz bin adım atmışız Alpay ya.
Valla dokuz bin adım iyi bir adım olmuş. Bu sıcakta biraz yorulduk tabii ama keyifli.
Şimdi böreğimizi yedik, kalamar falan yedik. Hiç tatlı yemeyecek miyiz?
Yiyeceğiz tabii ki. Yani madem o kadar adım attık, harcadık, <laughs> harcayacağız. Yeme beslenmemiz lazım. Daha fazla adım atmak için.
Beni bir tatlıcıya götür.
Gidelim bakalım bir tatlıcıya.
Selanik'in ünlü profiterol dükkanına geldik. Burada istediğiniz seçenekleri seçiyorsunuz işte. Bilmiyorum neler var, soracağız şimdi. İstediğiniz sosla beraber servis yapıyorlar.
Sosla beraber servis yapıyorlar.
Nasıl bir profiterol seçeceğim bilmiyorum ama çok güzel gözüküyorlar.
Yani
Çeşit çeşit gördüğünüz gibi profiterol seçenekleri var ama biz çok klasik, normal krema üzerine bitter çikolata seçtik.
Nihan'ın dediği gibi farklı şeyler seçebiliyorsunuz ama yani klasik klasiktir yani.
Evet.
Bir öyle bir tadalım.
Bir böyle klasiğin tadına bakalım. Bir sürü çilek kattıran vardı. Değişik değişik orada şeyler vardı.
Evet evet. Farklı.
Bayağı da büyük.
Bir tane top var içinde bu arada profiterol hamuru olarak da büyük ama.
Ama büyük. Evet, bakalım tadı nasıl.
Evet.
Çok taze, çıtır çıtır. Ben bayıldım.
Güzel.
Bence çok güzel. Ağır bir tatlı değil bu arada.
Selanik'e geldiğinizde tatlı yemek isterseniz böyle ayaküstü profiterol veya bilmem.
Ki burası ünlüymüş.
Evet.
O zaman umarım siz de yersiniz.
Güzel.
Tatlıcıdan sonra bütün gün gezdikten sonra döndük dolaştık yine Aristoteles Meydanı'nın oraya çıktık ama bu sefer yukarı tarafından çıktık.
Yani nereden giderseniz gidin deniz aşağıda olduğu için kaybolma şansınız yok. Mutlaka bir yol kordona doğru çıkıyor ve yolunuzu rahat bulabiliyorsunuz. Selanik'e gelip de canım soda istedi, çok yedim falan derseniz eğer bu soda markalı sodadan mutlaka alın. Gerçekten güzel. Odada biraz dinlendik ve akşam yemeği için çıktık. The Greek diye bir restorana geldik. Taco salata, caciki klasik, zucchini denilen kabak kızartması. Hünkar beğendi. Dedik ki bizim Hünkar beğendiyle burayı bir kıyaslayalım. Ve tabii ki sarma. Burada dolmaki diyorlar. Ve olmazsa olmaz. Madem bunları söyledik, uzoyumuzda Barbanya'yı da söyledik yani.
Ee, yemeğimizi yedik. Ben beğendim.
Ben de çok beğendim. Fiyat performans bence çok iyiydi. elli üç euro tuttu. Afiyet olmuş olsun bize o zaman da.
<laughs> Şimdi nereye gidelim? Biraz kordonda yürüyelim mi?
Biraz yürüyelim. Günü batıralım biraz.
Şu taraftaki yol normalde araçların geçtiği bir yoldu. Ama şu an trafiğe kapandı galiba. Herkes orada yürüyebiliyor.
Sanki maraton koşusu var gibi ama ortada hiçbir şey yok. İnsan yığınlığı bir anda çıktı ortaya.
Arkamızda Beyaz Kule var. Buranın simgelerinden en büyük olanı belki de. Osmanlı zamanında Bizans surlarının üzerine böyle bir kale yapılmış. Kule yani. Zamanında zindan olarak kullanılmış. Bu arada arkada gördüğünüz gemiler de isteyenleri yarım saatliğine gezdirebiliyormuş. Nerelere gidiyorlar bilmiyoruz ama yetişkin yedi, çocuklar dört euroya yarım saatlik. Sanırım sahil kenarı, belki evet öyle bir şey olabilir.
Öyle bir körfez turu gibi bir şey yani. Büyük İskender'in heykeli. Malum aslında Selanik tam Yunanistan değil ama Makedonya bölgesinde bulunduğundan dolayı da burada zaten hani belli bir e, Makedonya bölgesi olarak da geçiyor.
Yani bence pazar günü kordon kapanıyor araçlara, az önce dediğimiz gibi. Çünkü dün akşam burası kapalı değil, araçlar geçiyordu. Bence pazar geceleri buralar kapalı.
Bence çok güzel olmuş. Halk direkt sokaklarda zaten. Hava sıcak, yaz dönemi. Panayır havası yani. Aslında ortada bir şey yok ama panayır havası.
Tabii kordon boyunca hep kafeler, barlar, restoranlar
Çok seçenek var. Çok çok. Kahvenizi içebileceğiniz, yemek yiyeceğiniz. Yani aslında bizim evet Alsancak'ta Alsancak'ta olduğu gibi, Alsancak Kordon'da olduğu gibi.
ya da bir alkol alabileceğiniz. Şu an o Konak Pier'e benzettiğimiz limanın o tarafa geldik. Yani Selanik'in limanının. Burada da mekanlar varmış, görmüş olduk. Şimdi bir içeri girip bakalım neler var.
Gayet güzel görünüyor. Direkt
Selanik manzaralı, deniz manzaralı.
kordon manzaralı.
Şu manzara eşliğinde.
Keyifli görünüyor. Ve tam arkamızda da ışıklı olan yerde de kaldığımız otel.
Şurası. Aynen. Bu Ladadika bölgesi oluyor. Bizim kaldığımız otelin içinde olduğu bölge ve bu gezdiğimiz genel olarak yerler. O yüzden bu bölge üzerinde bir yer seçmeniz, kalmanız iyi olabilir sizin için.
Yeme içme mekanlarına ve gezilecek yerlere yakın.
Yakın olduğu için evet. Yoksa kulenin devamında da bir sürü mekan ve otel var ama daha çok gezilecek yerler bu tarafta.
Evet, yürüme mesafesinde.
Barlar bölgesi gibi bir yere geldik.
Ladadika denilen yerin tam aslında merkezine gelmiş bulunduk.
Evet.
Yeme içme mekanlarının olduğu yer.
Yani burası Atina'daki Pisiri bölgesine çok benziyor değil mi?
Evet evet çok benziyor. Her yer bildiğimiz gibi yeme içme mekanları. Saat olmuş on iki. Ee, insanlar hala yiyor içiyor.
Kokoreççi gibi burada da girosçular için.
Evet biliyorsunuz. Sanki yarın pazartesi kimse çalışmayacakmış gibi.
Evet. Bu arada burasının tam konumu itibariyle limandan sonraki kısım. Biraz dolaştıktan sonra bu limandaki Limani denen mekanda bir şeyler içmeye karar verdik.
Belki birkaç kokteyl deneyeceğiz.
Ve bugünü burada bir tamamlıyoruz.
Gününüz. Evet. Benden önce Nihan söyledi. <laughs>
Selanik sabahından günaydın.
Günaydınlar.
Biz Selanik gezimizin orta kısmında bir Halkidiki'ye gidip geldik. Halkidiki videolarımızı izlemediyseniz onları izlemenizi öncelikle tavsiye ediyorum.
İzleyin mutlaka. Burayı seyahat planı yaparsanız belki bir fikir oluşturmuş olur.
Evet, buradan araba kiralayıp oraya geçtik. Ee, yaklaşık günlük kırk euro civarı araç kiralama.
Araç kiralama.
Benzin fiyatı ne kadar Alpay?
Benzin fiyatlarını eğer B P, Shell gibi benzinliklerden alırsanız bir yetmiş beş euro civarında. Ama Aegean yani buranın yerel petrolünden alırsanız eğer bir altmış üç euro litresi. Halkidiki yani Sintonia Kasandra bölgesini gezdik dolaştık. Tekrardan Selanik'e geri döndük. Deponun dörtte üçünü harcamış bulunduk. Bu da bir ek bir bilgi olsun en azından ki araç kiralamak isteyenler için. Şimdi çok bahsedilen bir yoğurtçuya gideceğiz. Ya da Grek yoğurt falan deniliyor ya. Biz de tadına bakalım bakalım nasıl. Yoğurtlarımızı aldık.
Ben çikolatalı aldım.
Ben de vişneli yaban mersini gibi bir şeydi herhalde.
Evet. Benimki üç euro, seninki üç buçukmuş. altı buçuk euro.
Bir deneyelim. yüzde yüz keçi sütlü yoğurt.
Hmm, çok güzel.
Harika. Yani çok güzel ya.
İnanılmaz güzel.
Gerçekten çok güzel.
Keçi sütünden yapılan bir yoğurt olduğu için mi bilmiyorum ama bayıldım ben. Bir de şundan tadabilir miyim?
Harika. Alabilirsin.
Bu da çok güzel. Burayı kesinlikle öneriyoruz. Bayıldık.
Harika. Yani yediğimiz gerçekten güzel bir yoğurt. Yani aslında tam yo-, yani yoğurtlu bir dondurmaydı aslında ama çok güzel.
Evet, kesinlikle tavsiye ediyoruz.
E, kendilerine ait bir keçi çiftlikleri varmış ve kadının kendi, e, üretimleri.
Bütün ürünleri, evet.
E, ama aynı zamanda peynir, e, yani keçiyle ilgili birçok şey alabiliyorsunuz orada. Keçi sütüyle, keçi yağıyla yapılan her şey var orada.
Kremler bile var, evet.
İnanılmaz lezzetli, inanılmaz güzeller.
Buraya kesinlikle uğrayın gelirseniz.
Şimdi nereye geldik? Ergon Agora'ya geldik. Bir şeyler almak için, bakmak için geldik ama burada aynı zamanda bir şeyler alıp yiyebiliyorsunuz. Atina'da Ergon'a girmiştik ama hiçbir şey almadık, denemedik. Buradaki Ergon'a bir deneyelim. Atina videomuzu izlemediyseniz de mutlaka izleyin ha. Yani burada envai çeşit, yine bazı marketlerde de bulabileceğiniz şeyler var ama burada çok daha fazla çeşit var. Bildiğiniz aslında bir şarküteri, bir market gibi böyle. Aynı zamanda manav reyonu da var.
Burası da bir manastır. Selanik'in şehrin göbeğinde bir manastır.
Şimdi yerel pazara gidiyoruz. Kapani e, pazarı. Aristoteles Meydanı'nın üst kesiminde. Bir gidelim görelim bakalım içerisini. Ya. Siz bir videolayın bakalım, bir çekim yapın. İlk izlenimlerimiz şu anda bildiğimiz bizim kapalı çarşı, açık çarşı gibi bir yer. Bir sürü balıkçılar, kasaplar çarşısı gibi aslında biraz da. Çok fazla kasap var. Ama bunun yanı sıra işte baharatçılar e, vesaire de var. Böyle bir yer.
Yani burası için minyatür Kemeraltı diyebiliriz sanırım. Selanik'e uçakla gelecek olursanız havalimanına gitmek için hangi duraktan bineceğinizi de gösterelim. Hemen Kapani Pazarı'nın üstündeki caddeye çıkıp sola dönüp çok az ilerleyince bir durak var. Bu duraktan bir X yazan otobüse biniliyor ya da işte bir sıfır X, şu an bir X çıktı ekranda. Yaklaşık kırk kırk beş dakika sürüyormuş havalimanına. Buradan binebilirsiniz. Otobüsün içinde de kartla ödenebiliyormuş otobüs ücreti. Yanlış bilmiyorsam bir seksen euro bir kişi için. Selanik'te metro olmaması bize ilginç geldi. Genelde büyük şehirlerde metro oluyor ya. Havalimanına gidecekseniz taksi, taksi değilse otobüs. Taksiyle gitmek isterseniz gündüz tarifesi yirmi beş euro, akşam tarifesi otuz beş euro tutuyor. Selanik gezimizin sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır.
Selanik'e gelirseniz eğer yabancılık çekmeyeceksiniz. Çünkü zaten hani Türkiye'den çok fazla ziyaretçi alan bir yer. Türkleri çok iyi tanıyorlar, seviyorlar. Selanik'in İzmir'e benzerliğiyle bir kez daha söylemek istiyorum. Gerçekten yabancılık çekmeyeceğiniz ve keyifle geçireceğiniz bir gezi olacak.
Havası da benziyor, çok sıcak.
Havası da benziyor. Hem sıcak hava hem de nemli.
Abone olup yorum yapmayı, like atmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Çok teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. Görüşürüz.
Sağlıkla kalın.